Dostlarım hepinize sevgiler, selamlar. Bugün yine oyunun kralındayız. Sweet Bonanza'dayız. Açılışımızı bir bet kovalayarak yapalım. Geçen bir ara ben bunu yapmıştım. Hoşuma da gitmişti. Daha ilk yerlerden oyunu aldı. Kendime bol şans diliyorum. Size de iyi seyirler diliyorum. Hadi Sweet Bonanza yap bir güzellik oğlum. Kasamız da ufak zaten çünkü büyük bir kasamız da yok. 3500 TL ile oyuna girdik. Kalpleri patlattın güzel. Hadi lan. Bir güzellik yapsan hemen bizi oyuna da alsan var ya, şahane olurdu. Hızımızı düşürek bir 10 spin daha alak. Allah'ına kurban olurum senin lan. Allah'ına kurban olurum lan. Adamsın lan sen. Hadi, hadi Bonanza oğlum. Hadi yap şimdi bir güzellik bize. Güzel bir ödeme bekliyorum senden Sweet. Çok güzel. Ver karpuzları da ver. Bir tane daha düşürsene şeker. Açılış güzel hadi oğlum. 12 çarpan. Yapma oğlum, kısa kesme şunu ya. Çarpanımız da var hadi. Son spin. Olsun. Beti yükselttik bakayım hadi oğlum. Bir daha al lan biz oyna. Al biz oyna. Hadi Sweet Bonanza hadi oğlum. Hadi dostum ya. Susturtun bizi var ya. Sustuk kaldık. Güzel bir ödeme bekliyorum senden.
Hadi lan. Allah sustuk kaldık izliyor. Hadi Bonanza. Dahil et bizi oyuna. Hadi oğlum. Hadi kendime bir bol şans diliyorum. Hadi Bonanza. Bırak şu şeytanın bacağını. Hadi oğlum güzel bir ödeme yap bize. Beti biraz daha çıkarttık bakayım. Oyuna dahil ederse çok güzel olur. Hadi. Tüketme yüreğimizi. Hadi oğlum al bizi oyuna. Hadi Bonanza. Hadi oğlum lan. Allah tükendik ha. Az önce ne güzel aldın hemen bizi bu oyunun başında ya. Şimdi bizi niye süründürüyorsun sen? Elmaların şahaneliğine bak. At şuraya şekerleri artık. Hadi bak umudumu kaybediyorum hadi. 3 tane verdi bak ya. Şimdi. Vallahi dikine dikine gideceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok dostlar. Oyuna bir dahil etse var ya paramparça edeceğiz. İçinden geçeceğiz de işte. Biz oyun almasını bekliyoruz.
Lan hadi ver bir tane daha şeker lan. Ah be. Ah be oğlum. Ah. İçimizden geçtim be Bonanza artık. Vallahi tükettin bizi ha. Modumuz düştü ya. Vallahi gittiği yere kadar zorlayacağım ben. Yapabileceğim hiçbir şey yok çünkü. Kasamda çok bir para yoktu yani. Allah var şimdi. Ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bakayım. Kalplere bak lan. <laughs> Hay güzel oldu. Bir şeker daha ver lan. Hadi lan. Bonanza bir tane daha lütfen. Lütfen Bonanza lan. Güzel de ödeme yaptı ha. Ödemeyi güzel yaptı. Neyse o ara ödeme biraz merhem gibi bir şey oldu yani. Bak lan 3 tane veriyor. Ya Rabbim ya. Allah 50'ye çektik bakayım hadi. Bu turda ver lan hadi lan. İlk girer girmez hemen verdin, bizi oyuna dahil ettin. Ödemen de çok büyük bir ödeme değildi yani.
Bu sonsuza kadar böyle gitmeyecek yani ya. Gitmez diye düşünüyorum yani en azından. Hadi oğlum. Oğlum hadi lan. Ekrana ne oldu gitti geldi öyle. Vallahi bizi kanser ettin, verem ettin ya. Bak. At şurada işte. Vallahi bizi tükettin, verem ettin be. Lan bak lan. Allah çıtayı habire yukarı çıkartıyor. Bak 3 tane geldi ya. Lan bir alsam var ya paramparça edeceğiz de seni işte. Almamakta bizi oyuna çok ısrar ediyorsun. <clears throat> Vallahi tükettin bizi. Billahi tükettin ya. Modumuzu da düşürdün, umudumuzu da kırdın. Verdiğin hepsini de geri aldın. Şimdi en başa geri döndük.
Bak bak 3 tane ver lan bir tane. Hadi lan Bonanza. Allah'ını severim lan senin lan. Allah'ına kurban olurum lan. Lan budur lan işte lan. Lan yedim seni yedim. Harbi içinden geçeceğim lan senin. Yedim lan seni ben. Çok şükür be. Güzel bir ödeme yapalım şurada bak. Sabah beri tükettin ciğerimizi tükettin lan. Çarpanlar güzel, hadi oğlum devamı gelsin. Güzel oldu. Ah. Koyduk buradan. Hadi lan Bonanza, hadi oğlum. Çok güzelsin lan. Lan Allah'ım devam et, devam et. Ver muzları ver. Nerede o muzlar? 35 çarpan. Oğlum sen kralsın lan. Sen kralsın, kral kral. Sana dedim oğlum içinden geçerim dedim lan senin lan. Allah Allah. Allah'ına kurban olurum be. Çok şükür be. Vallahi vurduk be olayı be. Ver muzu. Erik ver, üzüm ver. Gelsin devamında. Allah'ına kurban olurum lan senin lan. Vallahi var lan harbi de oğlum ben sana dedim ki senin içinden geçeceğim dedim. Ben sana dedim senin içinden geçeceğim dedim. Ah buydu ya, yapacağım buydu ya. Koyduk koyacağımız ya, yeter ya, Allah'ına kurban olurum ya. Dostlar ben vuracağımı vurdum. Beklediğimin üstünde de vurdum. Çok şükür. Ben kazançlı ayrıldım. Size de bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar. Şükür be, Allah'ına kurban olurum be. Üf.